Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni bir çekim yapıyoruz. Derby'nin oto iç bakım ürünlerini tanıtacağız size. Temizleme şampuanı, iç dezenfektan ürünü ve Soft Care dediğimiz deri bakım vaksi diye bir ürünü var. Deri koltuklarınızı temizledikten sonra bakımını yapabileceğiniz bir ürün. Bir de gerçek deriler için kullanıma uygun deri yumuşatma bakım sütü diye bir ürünümüz var. Arkadaşlar bu dörtlü grup bütün araç içi çözümlerinizi gerçekleştirecektir. Biz şu anda bir aracın içindeyiz ve burada bir uygulama yapıp göstereceğiz size bu ürünlerin nasıl kullanıldığına dair. Evet. Önce Leather Cleaner, deri temizleme şampuanı. Arkadaşlar aracımız çok da kirli değil ama şurada oturduğumuz yerden başlıyoruz. Kullanımı çok basit. Normal bir bezle sıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen köpürüyor. Bakın. Ürün limon aromalı, limon kabuğu aromalı bir ürün. Deriye hiçbir zararı yok arkadaşlar. Boyasını falan çözmüyor. Şu anda derinin kirini çıkardı, görüyorsunuz. Biraz daha sıkıyorum. Sigara kokularını yok ediyor. Tabii bu işi yapmadan önce bir aracınızı iyice bir elektrik süpürgesiyle çekin. Koltuklardaki kırıntıları alın. Evet.
Gayet güzel bir şekilde temizledik. Şimdi bunun arkasından arkadaşlar Soft Care deri bakım vaksı. Bu ürünü aracınızı yıkattıktan sonra koltuklarınızda kullanabilirsiniz. Her yıkamadan sonra kullanabilirsiniz. Yani günlük bir üründür. Süngerle sürün, yedirin her tarafına. Derilerinize sıfır kokusu verecek. Güzel hafif bir parlaklık verecek. Bir yumuşaklık verecek. Kısacası derinizin ömrünü uzatacak bir üründür. Bunu böyle süngerle yediriyorsunuz. Veya bezle de sürebilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet. Ve kurumaya bırakıyorsunuz. Kuruduktan sonra bunu yine bir kuru bir bezle, ama iyice kurumasını bekleyin. Çünkü bu şu anda parlak duruyor. Kurudukça matlaşacak. Arkadaşlar uyguladık, kurudu. Şimdi kuru bir bezle sadece özellikle şu kısmı parlatacağım ki aradaki farkı görün diye. Evet, şu kadar sürmemiz kafi. Gördüğünüz gibi doğal bir parlaklık yerine geldi. Bakın burası silinmemiş, burası silinmiş yer. Doğal bir yumuşaklık, bir kayganlık ve sıfır kokusu meydana geldi. Evet, her tarafını siliyorum şimdi. Tamamen doğal vakslardan oluşan bir ürün. Derinin yüzeyinde katman katman film yapan bir ürün değildir. Bu polişleme neticesinde içindeki vaksların parlamasıyla derinin doğal parlaklığı yerine gelmekte ve hoş bir tutum oluşmakta ve yumuşaklık vermektedir. Evet. Tabii siz bunu videoda hissedemiyorsunuz ama biz şu anda bir şuraya dokunuyoruz, bir de buraya dokunuyoruz. Arada dağlar kadar fark var arkadaşlar. Evet. Bu ürün grubu bu kadar. Bir de Napasoft dediğimiz bu ürün grubunun uygulamasını da anlatacağım size.
Bu tamamen gerçek deriler için dizayn edilmiş. Derilerin ömrünü uzatmak için. Yani derilerin yüzeyinden liflerine girerek lifleri yumuşatan ve derinin kaybetmiş olduğu o yumuşaklığı tekrar yerine getiren, koyan bir üründür. Evet, bu da şöyle uyguluyoruz. Yine bir sünger yardımıyla çalkalıyoruz, sıkıyoruz. Bu da yine sıfır kokusunu kazandıracak döşemelerinize. Şöyle güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Bunu yiyene kadar deri bunu içine çekene kadar şu uygulamayı yapıyoruz. Gördünüz mü? Yani sürdükçe malzeme derinin kesitine, içine doğru işliyor. Emiliyor. Evet. Biraz canlılık verecektir deriye. Biraz hafif bir parlaklık. İyice malzemeyi deriye emdirdikten sonra bir masaj işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle parmak uçlarınızla evet. Bu ürünümüz de bu şekilde uygulanmakta. Arkadaşlar bu Napa Soft dediğimiz deri yumuşatıcı tamamen gerçek deriler için dizayn edilmiştir. Suni derilerde çalışmaz. Çünkü suni derilerde emiş yoktur. Tamamen plastik bir yüzey olduğu için bunu ne kadar da sıksanız bu yukarıda böyle kendi kendine kalacaktır. İçeriği bir emiş olmadığı için hiçbir işe yaramayacaktır. Tamamen gerçek derilere uygundur. Bunu yani ayda bir kere, 3 ayda bir kere koltuklarınıza uygulamanızı öneriyoruz.
Bu bakım ürünü ise, bakım vaksı ise arabanızı her yıkattığınız işte haftada bir, 15'te bir yıkatıyorsanız arabalarınızı, koltuklarınızı bununla bakım yapabilirsiniz. Antikov Oto İç Dezenfektanı. Arkadaşlar bu da zaten biliyorsunuz. Bu ara çok moda oldu bu ürünler. Hadi biz de çıkaralım dedik bir tane. Bunu da sıkıyorsunuz. Her tarafa sıkıyorsunuz. Ondan sonra bir bez yardımıyla arkadaşlar siliyorsunuz. Veya silmenize de gerek yok. Şöyle sıkıp bırakın. Zaten uçucudur. Bu arada ben de arabayı dezenfekte edeyim. Evet. Böyle bırakın kendi kendine uçsun. Evet, aracınızı biraz havalandırın bu işlemden sonra. Arkadaşlar şimdi bize sıkça gelen sorular var. Oto iç deri döşeme bakımını nasıl yapabiliriz? Şimdi biraz önce çektiğimiz videolarda gördüğümüz dörtlü ürün seti bu ihtiyacınızı tamamen karşılıyor. Eğer döşemeleriniz boyanmamış, orijinalse ve eskime yoksa bizim size tavsiyemiz Leather Cleaner temizleme şampuanıyla güzelce temizleyiniz. Arkasından da Soft Care uygulaması yapın. Derileriniz ilk günkü sıfır kokusuna ve ilk günkü yumuşaklığına dönecektir. Ama çok uygulama yapılmamış, bakım görmemiş gerçek deri bir döşemeniz var ise bunun önceden bir yumuşatılması gerekmekte. Bunun için de demin videoda çektiğimiz Napa Soft ürününüzü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Arkasından yine Soft Care bakım box'ını üzerine kullanabilirsiniz. İkinci gelen soru da arkadaşlar arabamızı boyadık. Sonradan boyadık, döşemelerini sonradan boyadık. Nasıl bakım yapacağız? Arkadaşlar sonradan boyanan döşemelerin bakımı şöyle olması gerekiyor. Bir kere sabun türevi ve ağır çözücü türevlerden temizleyiciler kullanmayacaksınız. Çünkü sonradan boyanan deriler, özellikle sizin gibi amatör kişiler tarafından boyanan derilerde maalesef ki son kat tabancayla uyguladığımız son kat solventli cila katı olmadığı için su bazlı bir cila ile bitirtiyoruz biz sizde boyamaları. Bu su bazlı cilaların Haslıkları çok solventli cilalar kadar yüksek değil. Bundan dolayı ağır temizlik malzemeleri, sabun türevi temizlik malzemeleri veya solvent türevi temizlik malzemeleri kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Boyayı çözecektir, zarar verecektir. O yüzden sonradan boyanmış deriler için temizlik önerimiz şudur. Biz diyoruz ki nemli bir bezle, çok ıslak olmayan nemli bir bezle derinizin tamamen tozunu üzerinden alın ve arkasından demin videoda çektiğimiz Soft Care bakım vaksını uygulayın. Derileriniz ilk günkü sıfır kokusuna ve yumuşaklığına tekrar geri gelecektir. Diğer bir soru da bize direksiyon boyamasıyla alakalı geliyor. Direksiyon boyamaları yaparken biz arkadaşlarımıza her zaman şunu tavsiye ediyoruz. Direksiyonlar elin devamlı üstünde olduğu ve elin terini, yağını çeken yerler olduğu için buralarda boyama işlemine geçmeden önce mutlaka 600 numara bir zımpara, 600 numara zımparayla bir zımpara yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yoksa boyanın sonradan sürdüğünüz boyanın bağlanması zayıf oluyor ve kabuk kabuk kalkmalar meydana geliyor. Ama zımpara yaparak boyarsanız bu bağlanma çok daha iyi oluyor ve daha uzun soluklu bir yenileme yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü çekimlerimiz inşallah size yararlı olmuştur. Videolarımızı beğenin, kanalımıza abone olun. Teşekkürler.